Doctors for You LONDRA'NIN KUZEYİNDE UZUN YILLARDIR TOPLUMUMUZA HİZMET VERİYOR. Hepsi alanında uzman doktorlarla ve ekibiyle haftanın altı günü açık. Kliniğin sevilen dahiliye uzmanlarından Akan Efe ile kırk yılı aşkın mesleki tecrübesini konuştuk.
Doctors for You kliniğine geldik. Yanımızda kırk yılı aşan tecrübesiyle iç hastalıkları uzmanı Doktor Akan Efe var. Hem kendisini konuşacağız hem de bununla birlikte bu dönemdeki gözlemlerini bizlere aktaracak. Ne yapmaları gerekiyor, hangi noktada kendilerine başvuruyorlar, yine bilgilerinden yararlanacağız. Doktor Bey, programımıza hoş geldiniz diyelim. Söylediğim gibi kırk yılı aşkın süredir değil mi?
Teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için. Evet.
Ee, aslında tecrübenizle hizmet veriyorsunuz Doctors for You'da. Birazcık isterseniz önce kendinizden bahsedelim efendim.
bin dokuz yüz elli beş doğumlu, Kıbrıs doğumluyum. İlk orta lise öğrenimimi Kıbrıs'ta yaptıktan sonra İstanbul Tıp Fakültesini kazandım. Orada bin dokuz yüz yetmiş üç yılında eğitime başladım. Daha sonra mezun oldum. İstanbul'da ihtisasımı yaptım. İç hastaları uzmanı olarak mezun oldum. Yıllarca İstanbul'da hizmet ettim, görev yaptım. Emekli oldum. Son beş yıldır da İngiltere'de hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyorum.
Sanırım e, Doctors for You kliniğinde de birçok toplumumuzdan farklı hastalar geliyor size.
Tabii.
Özellikle bu dönemde neler yaşanıyor efendim?
Değişik toplumlar. Şimdi bu dönemde koronayı bir tarafa bırakırsak, e, çağımızın hastalığı obezite, mide bağırsak hastalıkları, alerjik hastalıklar, sinirsel psikolojik bozukluklar, mide rahatsızlıkları, romatizmal rahatsızlıklar, hormonal rahatsızlıklar, kısırlıklar. Yani tüm bunları bir araya toplarsak bunun altında yatan sebep immün sistem. İmmün sistem yetmezliğidir. Bu immün sistem yetmezliği bozan birçok faktörler var. Ben bugün gıdalardan bahsedeceğim. Çünkü vücudumuzun ikinci beyni bağırsaklarımızdır. Ağızdan tutun, yemek borusu, mide, on iki parmak bağırsağı, ince bağırsak, kalın bağırsak toplasak on üç metrenin üzerindedir. on üç metrenin üzerinde. Tabii insandan insana fark ediyor bu. Şimdi bu on üç metrelik bu sindirim sistemini Kesip açtığımız zaman bir futbol sahası kadar bir alan işgal eder. Bu da vücudumuzun en büyük organı olduğunu gösterir. Ve bu sindirim sistemindeki bu bağırsaklarımızın içinde birçok tüycük, tüycüksü villus dediğimiz yapılar var. Biz bu bağırsakları açtığımız zaman bir futbol sahası kadar genişlik oluyor ya, o sahanın içinde otlar var, çimenler var. Bu villusları da çimen olarak anım, anım, anımsıyorsak, bu çimenler yediğimiz içtiğimiz gıdaları emiyor, kana veriyor. Zararlı olanları almıyor, geri gönderiyor. Büyük abdest dışkı şeklinde vücuttan atılıyor. Şimdi bu virüslerin içinde, bağırsaklarımızın içinde birçok hücre var, birçok bakteri var. Bu bakterileri biz toplarsak sayamayız. yüz trilyon civarında. İnsan vücudundaki hücrelerin sayısını sayarsak on trilyon. bire on fazla miktarda bakteri var vücudumuzda, bağırsaklarımızda. Ve bu bakteriler de faydalı, zararlı bakteriler de ikiye ayrılıyor. Tabii bu bakterilerin içinden en az beş yüz çeşit var. Şimdi bunları bizim korumamız lazım. Ama maalesef son zamanlarda bu fabrikasyon gıdalar, fast foodlar, içkiler, sigaralar, stres, trafik, yabancı ülkede bulunmanın verdiği kültürel şok stresimizi artırıyor. Yemek düzenimizi bozuyor. Eskiden Anadolu insanı her zaman yoğurdunu, ev yoğurdunu eksik etmezdi. Turşusunu eksik etmezdi. Tencere yemeğini eksik etmezdi. Şu anda ben Türkiye'ye gittiğimde bakıyorum. Herkes hamburger, pizza, hep fast food yiyor. Gençlere bakıyorum, gençler şişmanlaşmış. Bugün Türkiye'nin nüfusu gittikçe artıyor. seksen milyon üzerindeyiz. Ama maalesef genç nüfus fazla olmasına rağmen obezite artmış gençlerde. Çocuklukta başlamış. Yani ben buradan ailelere şunu diyorum. Vücudumuzun en büyük düşmanı şekerdir. Yani iki yaşına kadar çocuklara şekeri vermememiz lazım. Anne babanın ağız tadı neyse vücudu da ona göre yapılmıştır. Anne babanın vücudu neyse çocuklarına vücudu o şekildedir. Çünkü anne baba daha çocuk doğarkenden kendi ağız tadını, yeme alışkanlığını çocuğuna geçiriyor. Bu yüzden kilo artışı daha çok oluyor. Bu kilo artışı sadece anne baba alışkanlığından da ziyade yediğimiz içtiğimizin kalitesine bağlıdır. Şimdi vücudumuzdaki, bağırsaklarımızdaki bu yüz trilyona yakın bakteriyi İçinden iyi olanları korumak için mümkün olduğunca antibiyotik almamız lazım. Hastanın ateşi, herhangi birisinin ateşi hemen yükselir, boğazı şişer, hemen antibiyotiğe sarılır. İshal olur, hemen antibiyotiğe sarılır. Herhangi bir yerine ağrısı vardır, başı ağrıyor veya menstruasyonla ilgili ağrısı var, dayanılabilecek bir ağrıdır bu diyelim. Hemen ağrı kesici. Uykusu var, uyuyamıyor veya sinirleri bozulmuş, strese girmiş. Hemen bir antidepresan alayım, sinirlerim yatsın, uykum gelsin diyor. Veya midesinde biraz şişkinlik, gaz olmuş, aman gazımı gidereyim diye. Bu şekilde gaz ilaçları, mide ilaçları alınıyor. Bütün bunlar sindirim sistemimizdeki bu faydalı bakterileri maalesef ya öldürüyor, ya yapısını bozuyor veya sayısını azaltıyor, fonksiyonunu azaltıyor. Bir de bu virüslere gidip yapışıyor. Tabii bundan ayrı olarak en önemlisi buğday. Son bin dokuz yüz kırk beşten sonra buğdayın bildiğiniz gibi yapısıyla oynanmıştır. Hibrit tohumdur şu anda kadar. Ee, bu buğdayın tohumunun içindeki gluten, gludan geliyor. Glu nedir? Yapışkan demektir. Latince'de ve İngilizce'de. Bu glu maddesi gidiyor bu bağırsaklarımızın üzerindeki virüslere, programımızın başında alıştırma yaptık, açıklama yaptık. Futbol sahasındaki çimler dedik ya, o çimlerin arasına gidip yapışıyor. Ve oradan emilimi engelliyor. Şimdi siz düşünün, spor sahası, futbol sahası, çimler var. Çimlerin üzerinde çamur olmuş, yapışmış. Gelen su ne oluyor? Dibe gidemiyor. Veya çukur oluyor. Oradan hep geçiyor. Bu da ona benzer bir şey. Ayrıca yediğimiz içtiğimiz gıdalar ne kadar da faydalı gıda alırsak alalım, belirli bir moleküler küçüklük olması lazım ki bu virüslerden emilsin, kana karışsın. Bunlar tam küçülmeden büyük moleküller de geçiyor kana. Toksik maddeler de geçiyor, zehirli maddeler de geçiyor. Hepsi geçiyor. En çok da şeker bozuyor, buğday bozuyor, soya bozuyor. Gluten, buğdayın oynanmış e, hibrit tohumundan yapılan ekmekler bozuyor. Kimyasallar bozuyor, satüre yağlar bozuyor bunu. Onun için bunlar emildiği zaman ne yapıyor? Bizim immün sistemimizi bozuyor. İmmün sistemimiz bozulduğu için tiroid hastalığı başlıyor. Obezite başlıyor. Alerjik hastalıklar başlıyor. Kısırlıklar başlıyor. Efendime söyleyeyim, şeker hastalığı, kalp damar sertliği, tansiyon artı, artıyor. Romatizma hastalıklar artıyor. Bir de farkındaysanız çok böyle Türkiye'de, Kıbrıs'ta olsun her yerde tüp bebek merkezleri açılıyor. Niye açılıyor? Eskiden tüp bebek merkezi yoktu. Çünkü bu yediklerimiz, içtiklerimizden dolayı Vücudun almış olduğu bu toksik maddeler insanlardaki üremeyi engelliyor. Kısırlaştırıyor.
Aslında birçok noktaya zararı var diyorsunuz. Yani yediğimiz her şeye dikkat etmemiz gerekiyor.
Zararı var. Her şeye dikkat edeceğiz.
Gerekli gereksiz ilaç almamamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Ee, bununla birlikte bütün hepsinin başlangıcı aslında bu saymış olduğunuz şeyler diyorsunuz.
Evet. Yani önce koruyucu tedbir alacağız. Şimdi mesela hasta geliyor bana. Hocam diyor, ben diyor en iyi tavuk yumurtasını alıyorum diyor. Diyorum ki nasıl tavuk yumurtası alıyorum? En büyüğünü, en iyisini alıyorum diyor. Sarısı diyor şöyle oluyor diyor. Ben ona diyorum ki dolaşan tavuk olacak, organik olacak. E, piliç beyaz et diyor, beyaz et yiyoruz hocam diyor. Hayır, o piliç en az yirmi otuz günlük, kırk günlüktür çok çok. Çünkü bu piliçler şu kadar küçük bir alanda doğuyor, ışık yirmi dört saat üzerinde devamlı kimyasal yiyor, hemen genişliyor, hemen büyüyor. Bu tip piliçleri niye iki üç ay bekletmiyorlar? Çünkü belirli bir aydan sonra bu piliçlerde tümörler ortaya çıkıyor. Tümör oluyor. Bildiğimiz tümör kanser oluyor. Onun için belirli bir günün üzerine çıkınca bunlar, bunları hemen kesiyorlar. Hemen dağıtıyorlar. Balık yiyorum diyor. Ne yiyorsun diyorum. İşte şu şu balığı yiyorum diyor. Bakıyorum havuz balığı. O havuz balıklarının besinlerinde bir gün bir konferansa katılmıştım. İster inanın ister inanmayın. Ben o gün kırk çeşit, kırk bir çeşit üzerinde e, antibiyotik verildiğini duydum. Ve hemen fotoğrafını çektim. İnanamadım. Havuz balıklarındaki yedikleri o gübreler, o gıdalarda. O günden bugüne havuz balığı yemiyorum ve kesinlikle de soruyorum. Deniz mi havuz mu? Varsın pahalı olsun diyorum ama havuz olmasın diyorum. Bunlara dikkat edeceğiz. Şekeri keseceğiz. Bir de bazen görüyorum, bazı anneler geliyor mesela buraya, çocuklarını getiriyor. Bakıyorum çocuğun emzine bal koyuyor. Diyorum ki çocuğun yaşı kaç? İşte bir yaşında, bir buçuk yaşında veya sekiz aylık. Ben ona diyorum ki iki yaşına kadar çocuğa bu şekilde şeker verilmemesi lazım. Hele hele bal bir yaşın altında kesinlikle olmaz diyorum. Çünkü çocukların immün sistemi gelişmemiş diyorum. Ya doktor bey onu vermesem ağlar, şu, şu, şunu yapar bunu yapar. Hayır diyorum, verme. Başka bir şey yap. Çocuğu güldür, oyna, ilgi göster. Sevdiği oyuncağı ver diyorum. O şekilde yani bunlara dikkat etmemiz lazım. Yani ins- insanın bağırsakları bağışıklık sisteminin yüzde doksanını sağlıyor. Ve bir de bağırsaklar mutluluk hormonu salgılıyor ve depoluyor aldığı gıdalardan. Ve bu aldığı mutluluk hormonunu onuncu sinirlerimiz vagus, vagus, nervus vagus denen bir sinir var. O beyine gidiyor. Ve beyine gönderiyor. Beyin de bunu kullanıyor, depo ediyor. Yani mutluluğumuz bağırsaklardan geçiyor. Bağırsaklarımız ikinci bir beyindir.
Röportajımın başında dediniz ki siz, e, sizi bu dönemde birçok kişi şişkinlikten dolayı ziyaret ediyor. Doğru mudur?
Doğrudur. Şimdi bağırsaklarımızda iki türlü bakteri var dedik ya, iyi kötü. Bunlardan iyileri probiyotiktir.
Bunları korumamız lazım. Bu probiyotik bakterileri nasıl koruyacağız? Turşu, ev yoğurdu. Onları yapmalı, yapmalıyız. Kefir, boza. Bunları yapmalıyız. Ama her turşu da olmaz. En az altı aylık olması lazım. Ana turşu olması lazım. Her evde de işte ben yoğurt yapıyorum, ev yoğurdu deyip o da olmaz. Mühim olan mayasıdır. Organik maya olacak. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ha, prebiyotik nedir? Prebiyotikler, probiyotikleri besleyen yapılardır. Nedir bunlar? Yeşil soğan, kuru soğan, sarımsak, kereviz, ot, lifli gıdalar, ıspanak gibi lifli gıdalardır. Bunları biz bol yersek, organik olanı yersek, bunlar bağırsaklarımızda probiyotikleri besliyor. Probiyotikler de bizi koruyor. Yani benim demek istediğim bu. Bağırsaklarımızı korumamız lazım.
Kesinlikle. Yine bununla alakalı e, sorusu olan varsa efendim Doctors for You'ya gelip yine Doktor Akan Efe ile e, bizzat kendisi görüşebilir değil mi? Sizden randevu alabilirler.
Tabii tabii ne zaman isterse buyursunlar. Biz burada gerekirse bu bağırsakla ilgili e, tahlilleri de yapıyoruz. E, her türlü araştırmaları yapıyoruz. Kolonoskopi olsun, endoskopi olsun, ultrasonografi olsun, kan tahlili, idrar tahlili olsun, büyük abdest tahlili olsun hepsini yapıyoruz. Teşhisi hastaya veriyoruz. Öyle hastalar vardır, kilo alıyor. Olmadı kilo giderici ilaçlar alıyor, etki etmiyor. Bakıyorsun çölyak çıkıyor, gluten çıkıyor, bağırsak rahatsızlığı çıkıyor, beslenme bozukluğu çıkıyor. Onları düzeltirseniz hastaya kilosu da gider. Veya alerjisi de gider. Ee, başka rahatsızlıklara varsa kısırlığı da gider, tiroid de gider. Tiroid dedim aklıma geldi. İyot eksikliğine bağlı tiroid yetmezliği oluyor. Özellikle iyotun emilini engelleyen ekmekteki, undaki bromür denen madde bir, diş macunlarındaki florür iki, temizlik malzemesi olarak kullanılan hanımların kullandığı çamaşır suyundaki klordur. Bu üç madde iyotun emilimini engelliyor. İyot alsak bile engelliyor. O da tiroid hastalığına yol açıyor. O da şişmanlık, kilo artışı, yağ, kolesterol yüksekliği, kalp, tansiyon hastalıkları, damar sertliği yapıyor. Benim bugün söyleyeceğim bunlar. Son bir şey daha söyleyeyim. Şekerden, ekmekten, soyadan ve rafine yağlardan uzak duracağız.
Haftanın yedi günü toplumumuza hizmet veren Doctors for You, kadın doğumdan dahiliyeye, kulak burun boğazdan psikoterapiye kadar uzman doktor ekibiyle içinde bulunduğumuz zorlu günlerde dahil olmak üzere her zaman yanınızda.